Bu haftanın ikinci squat'ı. Geçen antrenmanda yüz kırk kilo ile üç çarpı beşi tamamladığım için bu hafta iki buçuk iki buçuk ekleyerek yüz kırk beş kilo ile yaptım ve yüz kırk beş kilo ile üç çarpı beşi tamamladım. Bu ilk setim. İlk oturuş yeterince güzel değildi bence. Diğer oturuşlar çok daha güzel oldu. Umarım haftaya yüz elliyi de tamamlayacağım. Yanlış hatırlamıyorsam bu sonuncu setimdi. İlk setime göre oturuşlar çok daha güzeldi. Bir tık daha fazla oturmaya çalışacağım bir sonraki idmanımda. Ama bu da yeterli bir oturuş. Garip bir şekilde hızlı hızlı artmaya başladı squat kiloları. Aslına bakarsak yüz kırk kilo rahat çıkmıştı. yüz kırk beş kilo da rahat çıktı. Bacaklarımda bir eksiklik hissetmedim güç olarak. Sadece yüzüme çok fazla kan basıncı oldu. Tek problem oydu. Burada barı koyduğum yeri gösteriyor arkadaşım diğer arkadaşıma. Barı nereye koyduğumuz da çok önemli.